Biz bu sene kırkıncı yılımızı kutluyoruz. Metis bin dokuz yüz seksen ikide resmi olarak kurduk. Bir yıl öncesinden çalışmalarına başlamıştık ama seksen ikide kuruluşunu yaptık. Yani kırk yıllık yayıncıyım. Koalisyon gibiyiz biz. Pek çok insanın görüşüyle, dertleriyle, meraklarıyla oluşmuş bir yayınevi Metis. Hiçbir zaman onun için yayın kurulu yoktu, gerçek anlamda yayın yönetmeni yoktu. Hep bir tür çeşitli çevirmenler, yazarlar, düşünürlerin merakları, sorularıyla oluşmuş bir listemiz var bizim. Her zaman da şu oldu, hala da öyle, kırk yıldır da aynı şey. Dert ettiğimiz kitapları basıyoruz. Hemen hemen hiçbir zaman çok satacağız dediğimiz bir kitabın peşinden gitmedik. Hep ne diyor, niye diyor, biz ne soruyoruz, ne anlamaya çalışıyoruz, bu kitap bizimle nasıl konuşuyor? Her zaman bunun peşinden gittik. Ben biraz Yastıkname'den bahsetmek istiyorum. Çok ilginç bir proje çünkü. onuncu yüzyılda İmparatoriçe'nin Nedimesi Japonya'da tarafından yazılmış bir günlük, hatırat, şiir, ne derseniz. Kendi, bu aslında Japonya'da belli bir geleneği de başlatmış, belli bir yazım geleneği. Bugün bizim deneme diyeceğimiz bir geleneği başlatmış. İnanılmaz bir şey. Ne kadar çağdaş, ne kadar özgün, ne kadar edebiyat, edebiyat. Ya bütün bunları düşündüren bir kitap. Ahtım var. Kaybettiğimiz bir arkadaşımızın Hür Yümer'in kitabı ve yine kaybettiğimiz değerli sanatçı Deniz Bilgin'in kapağıyla basmıştık biz bu kitabı. Öyküleri var Hür'ün. E, fakat genellikle öyle bir ortamda yaşıyoruz ki sizin de bildiğiniz gibi e, edebiyatçılar kitaplarını anlatıyorlar. Sonra onların anlattıkları gibi eleştirmenler alıp bir de onlar anlatıyorlar. Ve genel olarak çok dikkat çekici bir eleştiri ortamı yok. Olmayabiliyor. Var tabii ki çok iyi dergiler, çok iyi eleştiri yazıları var. Haksızlık etmek istemem. Fakat yaygın olan, baskın olan şey hani görünürlükle birlikte geliyor. Dolayısıyla görünürlüğünü kaybetmiş bir edebiyatçının çok derine giden, çok gerçekten birlikte vakit geçirmeyi hak eden, benim de defalarca okuduğum, tanıdığım pek çok kişinin defalarca okuduğu öyküleri var burada. Ahtım Var'ın öykülerini ben hatırlatmak istiyorum. Bir de Cevdet Kudret Ödülü kazanmıştı. Onu anmak istiyorum. Çünkü büyük bir onurdu bizim için. Gene çok aslında tanınan fakat bence yeteri kadar okunmamış olduğunu düşündüğüm bir yazar. Aslında sadece Türkiye'de değil, Belçikalı bir yazar Henri Bauchau. Dünyanın hiçbir yerinde tanınmıyor yeteri kadar. İşin ilginç. Çünkü ben başka ülkelerde de tanıtıyorum onu. <laughs> Fuarlarda işte Nordik yayıncılara ya da İspanyol yayıncılara Henri Bauchau bastınız mı falan diye öneriyorum.
Bana da aslında ana dilinden okumadım, İngilizcesinden okudum. Amerikalı bir arkadaşım önermişti, bir yazar arkadaşım. Oidipus Yollarda isimli bir kitabı da okumazdım ben normalde. Çok bildik gelirdi, Oidipus'u biliyoruz. Hani gene mi Oidipus diye. Asla aldanmayın diye. <laughs> İnanılmaz güzel bir yolculuk öyküsü. Bu Başo yüz yaşına bir kala vefat etti çok yakınlarda. on üç doğumlu yanlış hatırlamıyorsam. Lacan'dan psikanaliz almış. Şair, hukukçu, analist olmuş daha sonra oyun yazarı, romancı ve dürüst bir insan. Bütün bu sizinle konuştuğumuz hesaplaşma, tanışma, dünyayla tanışma, kendiyle tanışma, kendi demonlarınla tanışma, sorumluluk nerede, ben ne yapabilirim, ne kadar kaçabilirim, kader nerede, bütün bunları Oidipus'un dönüşü, Antigone ile birlikte dönüşündeki hakikaten bir yolculuk bu. Ama unutulmaz tablolarla dolu bir yolculuk ve hani içinden geçtikten sonra bir daha eskisi gibi olamadığınız kitaplardan. O sevdiğim dünyadan bahsetmek istiyorum. Bir Arap kadınının hikayesi alt başlığı. Bu Arap kadını Edward Said'in kayınvalidesi aslında. Lübnanlı. Ve gene ülkemizde bence hak ettiği değeri bulmamış kitaplardan bir tanesi. Çünkü biz genellikle kendi doğumuza pek bakmıyoruz kültür dünyamızda. Bak, bakanlarımız da dondurdukları bir dünyaya bakıyorlar. Bulmak istediklerini arayarak, kendi arzu ettiklerini atfederek bakıyorlar. Yine bütün dünya içindeki bu farklılıklar, benzerlikler, bizi biz yapan etnisitemizden, dinimizden başka çok şey var. Ben buna inanıyorum. Ee, ve hakikaten bu tip özelliklerin sadece baskı altındayken önemli olduğunu düşünüyorum. Yani benim etnik kimliğim sadece baskı altındaysa önemli. Ee, dini kimliğim baskı ya da dinsizliğim baskı altındaysa önemli. Onun dışında beni diyelim ki Lübnanlı bir Hristiyan Arap kadına bağlayan, tıpkı temin konuştuğumuz Japon ilk örneğinde olduğu gibi çok şey var. Ee, ben bu kitabı şarkiyatçılıkla beraber konuşmak istiyorum aslında. Edward Said'in Şarkiyatçılık kitabının alt başlığı Batı'nın Şark Anlayışları. Ee, bir arkadaşımızın arkadaşı <laughs> aracılığıyla tesadüfen Edward Said'le doksanlı yıllarda tanışma şansımız oldu. Birkaç gün geçirdik birlikte. Defter dergisi için söyleşi yaptık. Epey bir şey tartıştık. Çok tabii bizim için inanılmaz bir e, tecrübeydi. O dönemde Edward Said bize dedi ki ben doktor öğrencilerim var benim Türkçe bilen ve bana dediler ki Oryantalizm adıyla kitabım çarpıtılmış, eksik ve bazı olmayan şeyler eklenerek basılmış. Ben e, doğru dürüst bir çeviri yapılmasını istiyorum. Yapar mısınız? Biz ürktük açıkçası.
E, nasıl yaparız? Bayağı ciddi bir e, şey diye. Fakat hakikaten belli bir görüşe oturtmaya çalışan, yani madem doğudan bahsediyor demek ki doğu şudur zanneden bir anlayıştan Edward Said gibi bir insanı hakikaten kurtarmak gerekiyordu. Bu yüzden de biz Berna Yıldırım'ın da e, katkısıyla iki yıl kadar uğraştı Berna Hanım bunun üzerinde. Bu kitabı bastık ve e, hakikaten de okunuyor da tartışılıyor da ve sonunda be, çok güzel bir şey var. Edward Said öldüğünde e, Arapların dostu öldü diye bir şey çıkmıştı Türkiye'de. Ben o zaman dayanamayıp yazmam normalde ama şunu yazdım. O düşmanlığın düşmanıydı. Bir şeyin dostu değildi. Arapların da dostuydu, Müslümanların da dostuydu ama öncelikle düşmanlığın düşmanıydı. Ülkemizde ilk defa bizim bastığımız, e, yanlış hatırlamıyorsam, yanlış bilmiyorsam bir yazar Anne Carson, Kanadalı. E, çok ilginç bir yazar. Şiir roman yazıyor. E, mesela bu kitabın alt başlığı yirmi dokuz e, Tango'da kurgusal bir deneme. E, şair ve yazar. E, iki tane kitabını bastık. İşte Kırmızı'nın Otobiyografisi ve Kocanın Güzelliği. İkisi de ağza al, kolay alamayacağımız konuları e, şiirin bütün derinliğiyle ama romanın da bütün hani gerçekçiliğiyle e, bize getiren kitaplar. Kolay okumalar olduğunu düşünmüyorum, zaten iddia etmiyorum. Ama yine okuduktan sonra bir daha hani sizden gitmeyen kitaplardan. Kırmızı'nın otobiyografisi bir çocuğun e, yaşadıkları, çektikleri, maruz kaldığı muamele üzerine açıkçası. Aile içi e, şiddet üzerine e, ve cinsel şiddet üzerine bir kitap. Kocanın Güzelliği de e, cinsel ve ruhsal ve duygusal ilişkilerin hiç de kolay olmadığı, yani yapıversene, ediversene gibi hani ya seni aldatıyorsa boşanırsın ya da işte şuysa budur gibi o kolaylıkların kaç tane katmandan geçtiği, ne kadar zor olduğu üzerine aynı zamanda tabii e, Keats'le, başka şeylerle, e, Huizinga'yla, çeşitli felsefecilerle tartışa tartışa aslında gittiği insanlık durumları üzerine. Edebiyat kılığında felsefe de diyebilirsiniz, roman kılığında şiir diyebilirsiniz ama gerçekten böyle biraz böyle şey yapmak istiyorsanız, biraz çekilip kitap okumak istiyorsanız ve kendi hayatınız hakkında biraz düşünmek istiyorsanız ben çok öneririm Anne Carson okumayı. Evet, Oruç Aruoba koleksiyonumuz genelde okurlar tarafından tanınan, bilinen e, bir koleksiyon işin doğrusu ama e, henüz tanımamış olan varsa mutlaka bir tanesini seçsin diyeceğim. Belki de Deki İşte'yle başlamak e, o yola başlatacaktır ama yürüme niye olmasın?
Hani niye olmasın? E, Oruç Aruoba'yı kaybettik maalesef. E, ve bütün yapıtlarını bir arada basarken de hala bizimle olması hakikaten güç veren bir şey. Metis'te daha önce okuduklarımız arasından bastıklarımızdan biri ve gene yetmişler okumalarımızın kurucu okumalarından biri Ahmet Arif. E, Hasretinden Prangalar Eskittim. E, hala güncel, hala okurla konuşuyor, çeşitli dillere çevriliyor e, ve hala bizimle olması bize yine güç veriyor. E, Murathan Mungan koleksiyonumuz var, şiirde biliyorsunuz ama onun ayrı bir köşesi var. E, Didem Madak, e, değerli kaybettiğimiz şairlerimizden Didem Madak, e, Ahlar Ağacı, Grapon Kağıtlı, Pulbiber Mahallesi ile bizimle. Birhan Keskin'in Güzelim Şiir dizisi yine e, görebilirsiniz. Defne Sandalcı, Meltem Ahıska, e, Yücel Kayıran'ın, Orhan Kahyaoğlu'nun şiirleri, Mustafa Erdem Özler. E, Etel Adnan yine e, kaybettiğimiz değerli, e, çok çeviri şiir basmıyoruz açıkçası. Ama Etel Adnan'ın Arap Kıyameti biraz önce gene konuştuğumuz konular açısından bizim için e, etkileyici bir e, kitap oldu ve paylaşmak istedik. Son dönemde edebiyattan Per Petterson'un Ardından romanını ve Gospodinov'un Zaman Sığınağı'nı bastık. Murathan Mungan'ın çok ilginç bir seçkisini bastık. Erkekler Yalnızlıklar. Erkeklerin yalnızlığı üzerine bir hikaye seçkisi bu. Fatma Gül Berktay'ın düşünme etiğinden biraz bahsetmek istiyorum. Düşünme etiğine ihtiyacımız olduğunu, ortaklaşmak için, farklılıklarımızın içindeki ortaklığımızı anlamak için ne yapmamız gerektiği konusunda çok iyi ipuçları veriyor. O yüzden benim çok heyecanlanarak ve sevinerek bastığım bir kitap. Nilüfer Güngörmüş'ün sanatçının kendine yolculuğuna biraz bakmak istiyorum. Bu sanat ve edebiyat üzerine psikanalitik denemeler alt başlığını taşıyor. Son olarak bir de ben e, Jason Hickel'ın çok severek bastığımız bir kitabından bahsetmek istiyorum. Dünyanın bugün geldiği noktada daha fazla tüketime, daha fazla e, arsızlığa yer yok aslında. Dünyadaki en iyi şeyler gerçekten bedava ya da bedavaya yakın maliyette. Bize şuna inandırmaya çalışıyorlar. Her şey satın alınabilir ve satın alınabilen kıymetlidir. Oysa bütün insan olarak ya da hayvan olarak canlı varlıkların hepsi biliyor bence. Yo, birçok şey, nefis şeyler, güzel şeyler bedava. Ee, onu unutturmalarına müsaade etmemek, bir de dediğim gibi dayanışmayı unutmamak için e, ben çoğu zarar azı kararı özellikle önermek istiyorum.
Yani ben kitabı bir ara bölge olarak görüyorum. Hayatla sizin mahrem hayatınızla sokak arasındaki bir bölge. En asabınızı bozan, en inanmak istemeyeceğiniz şeylerle hesaplaşabileceğiniz bir yer. Çünkü edebiyat bildiğiniz gibi anlamakta çok zorlanacağınız şeyleri size çok iyi bir şekilde anlatır. Şöyle ben e, çok eklektik bir okuma e, yaparak büyüdüm. Onu söylemek istiyorum. Doğduğum evde bir kütüphane vardı. Küçük bir odaya kütüphane odası yapmışlardı. İşte ortasında bir tane sandalye, koltuk vardı. Onun gerisi şey. Ben de boyum yetiştiği kadar ala ala son derece karışık, ne anladım ne anlamadım belli olmayan kitaplar okuyor okuyor. Bu da ilk <laughs> okuduğum kitaplardan birisi. Yani ilk dediğim tabii ki ilk değil ama yani onlu yaşlarımda daha on on beş yaş arası okuduğum Dostoyevski'nin Abdal. bin dokuz yüz kırk baskısı ve babam tarafından bin dokuz yüz kırk dörtte alınmış. Ee, Ahmet Muhip Dranas'ın çevirisi ve Remzi Kitabevi bin dokuz yüz kırk baskısı. Ee, bu, ne anladığım hakikaten ayrı bir tartışma konusu. Fakat ben şuna da inanıyorum. Temin biraz konuşmuştuk. Yani her şeyi anlamıyoruz zaten. Kendimiz kadar anlıyoruz. Bir şey anladığıma eminim. Yani bütün bunların peşinden gide gide e, biriken şeyin dünyaya dair biraz hem sizi örten, saklayan hem de size ipuçları veren, fikirler veren bir şeyleri olanın hemen ilk yakın çevrenizin dışında bir çağrışımı kazandırdığını düşünüyorum. Ee, tamam, sahaf değeri olan bir kitap belki ama bir yandan da bütün o işte Ahmet Muhip Dranas'ıyla, Remzi Kitabevi'yle, Dostoyevski ve Abdal <laughs> ismiyle e, ve kırk dört tarihiyle hani tarihimin bir parçası olduğunu düşünüyorum. Benden öncesi bu. Ben bu zamanlar doğmadım ama buraya doğdum. Onu söylemek istedim.